Merhabalar, ben Doçent Doktor Tomris Duymaz. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Parkinson, Demans ve Alzheimer hastalarının denge kayıpları için yapmaları gereken egzersizleri konuşacağız. Mümkün olduğu kadar bu egzersizleri size öğretmeye çalışacağım. Haftada 3 ila 5 gün arasında bu denge egzersizlerini de düzenli olarak gerçekleştirirseniz evin içinde veyahut da sokakta yürürken hissettiğiniz denge kayıpları veyahut da dengeniz kaybolacakmış hissi ve korkusundan kaynaklı olarak sokağa çıkmaktan soğuma gibi bir hissiyatınızın da kaybolacağını düşünüyorum. Öncelikle ayakta dururken, yalnız denge egzersizlerini yaparken muhakkak bir yerden tutunmak gerekiyor. Eğer tutunacağınız bir yer yoksa da yanınızda muhakkak birisi bulunmalı. Bir sandalye veyahut da bir duvar veya evin içinde mümkünse tutunabileceğiniz bir bar desteği olursa daha güvende olursunuz. Şimdi buradan tutunarak ne yapacağız? Topuklarımıza ve parmak uçlarımıza kalkma yapacağız. Evet, parmak ucu, topuk. Parmak ucu, topuk. Biri varsa tutabilir ya da sadece güvenlik açısından da yanında bulunabilir. Parmak ucu ve topuk kalkışı yapıyoruz. Ardı sıra ritmik bir şekilde. Daha sonra bunu bitirdikten sonra elimizle şöyle biraz yana kayalım. Tutunmayı bırakıyoruz. Destek almayı bırakarak önce gözler açık bir şekilde birisi yanında duracak ve hafif hafif bir tarafa, yanlara, öne, arkaya, sağa, sola, öne, arkaya doğru dengeyi bozmaya çalışacağız. Bunun belli bir sırası yok. Karışık olarak itebiliriz. Ama tabii çok fazla o kişinin kaldırabileceğinden daha fazla itmeyeceğiz. O yüzden önce hafif hafif iterek bakıyoruz tutabiliyor mu kendini diye. Daha sonra bu şiddeti arttırabiliriz. Bu itmeleri omuzlardan da verebiliyoruz. Bir de kalçadan da verebiliriz. Kalçadan da öne, arkaya, sağa, sola itmeler yaparak kişinin dengesini bozmaya çalışacağız. Hasta da kendi dengesini tutmaya çalışacak. Bunu önce gözler açık olarak yapıyoruz. Daha sonra da gözleri kapattırıyoruz. Önce bu şekilde ayakta durabiliyor mu ona bakıyoruz. Bu gözler kapalı olarak ayakta durmak da başlı başına bir egzersizdir. Özellikle 60 saniye eğer durabiliyorsa bu şekilde hasta gözler kapalı olarak dengesinin iyi olduğunu gösterir bize. Ama 60 saniyeden daha az duruyorsa bir takım denge problemi olduğunu da hem bir test olarak ifade etmiş olur bize hem de aynı zamanda egzersiz olarak da çalışabilir. Bu şekilde tutunmadan gözler kapalı ayakta duruyor bir müddet daha sonra yine az önce yaptığımız itmeleri ufak ufak omuzlardan, ve kalçadan olacak şekilde veriyoruz. Ama burada dediğim gibi hastanın güvenliği çok önemli. Arkasında, yanında, önünde nasıl daha hastaya iyi hakim olabilecekseniz o şekilde durmanızda fayda var. Çünkü hasta eğer düşecek gibi olursa onu yakalayabileceğiniz bir mesafede bulunmanız çok hayati önem taşıyor. Bunu da yaptıktan sonra gözler açık ve kapalı olarak ayakta denge çalıştırdıktan sonra farklı zeminlerde denge egzersizleri yapabilirsiniz. Örneğin evinizde yumuşak bir zemin varsa, sert zemin, yumuşak zemin veyahut da tırtıklı yüzeyler gibi farklı, kendiniz çeşitlendirebileceğiniz, hafif belki rampalar tarzında bir şeyler yaparak bunların üzerinde farklı zeminlerde sadece ayakta durmak bile size farklı bir dengeye yönelik girdi sağlayacağı için vücudunuza çok faydalı olacaktır. Daha sonra ayakta dururken ne yapacağız? Tabii temel kas gruplarının elastik olması, germemiz çok önemli. Germe egzersizleri her zaman çok büyük önem taşıyor. Denge egzersizlerinde de bize destek olacaktır. Önden bir sandalyeden veyahut da duvardan tutunarak bir bacağımızı öne doğru alalım. Diğerini arkaya doğru verelim. Evet, mümkün olduğu kadar. Şöyle. Arka taraftaki bacağımızın hem dizin arkası hem de bacağın arkası, hem üst bacak hem alt bacağın arkası gerilinceye kadar öne doğru esniyoruz. Burada bekliyoruz. Yine bir 5 saniye. Daha sonra geri geliyoruz hafif. Sonra tekrar öne doğru pozisyonumuzu bozmadan. Ayaklar karşıya bakacak. Hem öndeki ayak hem arkadaki ayağın karşıya bakacak olması önemli. Çünkü şöyle baktırmayalım mesela, yan döndürelim ayağı. Bakın. Şimdi böyle yaptığımız egzersizde duruşu aslında siz de görüyorsunuzdur değil mi? Bu şekilde diz de daha çok zorlanıyor. Ayak bileğinin mekaniği bozuluyor. Kalçaya daha anormal bir yük biniyor. Demek ki ayağın öne doğru bakması bakın ne kadar daha düzgün olmasını sağlıyor egzersizin. O yüzden bazen yanlışı görmek doğrunun kıymetini anlamak için çok daha faydalıdır. Bunu bitirdikten sonra germe egzersizini de yaptık. Daha sonra denge tahtası eğer varsa evinizde veyahut da temin edebiliyorsanız sert olanlara denge tahtası diyoruz. Daha yumuşak yüzeyli, içinde hava dolu olanlara da denge pedi diyoruz. Üzerinde tırtıklı oluyor. Ya denge tahtası ya denge pedi eğer temin edebiliyorsanız bununla egzersiz yapacağız. Bunu yaklaştıralım. Yine bir yerden tutunmaya devam ediyoruz. Ben de yanında duruyorum. Üzerine çıkalım. Evet. Ayaklarımızı şöyle hafif açalım.
Önce tutunarak bir alışmaya çalışalım buna. Tutunarak sağ, sol. Evet. Tamamen sağa sola doğru ağırlık aktarmalar yapıyoruz. Ağırlık aktarıyoruz. Daha sonra elleri bırakalım. Eli bırakıp yavaş yavaş, ama ben yine temkinli davranmalıyım. Her an düşme durumu söz konusu olursa tutabilecek olmam lazım. Bu şekilde tutunmadan sağa sola yaptırıyoruz. Bu da bittikten sonra inelim tahtadan. Şimdi tahtanın yönünü değiştirelim. Şöyle öne arkaya doğru çevirelim. Evet. Çok güzel. Böyle tutunarak çıktık. Şimdi öne arkaya doğru aynısını öne arkaya denge çalışmış oluyoruz. Yine önce tutunarak, daha sonra tutunmayı evet bıraktıktan sonra öne arkaya hafif hafif. Eğer bu ön arka sağ sol hareketini hiç yapamıyorsanız da sadece tahtanın üzerinde durmak bile, sadece duralım, hiç hareket etmeden durmak bile dengenizi geliştirecek bir egzersizdir. O yüzden ilk etapta belki sadece tahta üstünde durup alışarak daha sonra hareket ederek bunu deneyebilirsiniz. İnebiliriz tahtadan. Daha sonra farklı zeminlerde yürümek dedik. Bir de engelli zeminlerde yürümek. Yani evin içinde kendinize bir takım engeller oluşturun. Ufak tefek, irili ufaklı yere, zemine, bir koridorunuzda olabilir. Evin koridoru ya da odanın içinde olabilir. Bir hat belirleyin. Yere küçük, dediğim gibi düz olabilir, yüksek, alçak bir takım böyle objeler yerleştirin. Ve onların üzerinden ayağınızı geçirme, atlayarak geçme, yani tek tek adımlarınızı bunun üzerinden geçirme yapalım. Çünkü bu hastalar ayaklarını daha az kaldırıyorlar genelde ve yürürken, normal yürüyüş esnasında fazlaca bacaklarını kaldıramadıkları için ayaklar yere sürtüyor ve ayak bileğinin, parmakların yere sürtmesiyle bir halının kenarına ya da kısa bir eşiğe de takılıp düşme söz konusu olabilir. Bu nedenle böyle yürürken bacak kaldırmaya alıştırmak adına yere ufak objeler, engeller koyup onun üzerinden atlayarak geçmek bunun da önüne geçecektir. Daha sonra bir diğer egzersizimiz kol sallama. Önce böyle dururken bacaklar hareketsiz. Sadece, evet, çok güzel. Sadece kol sallayalım. Daha sonra biraz böyle gelebiliriz. Evet, çok güzel. Daha sonra gövdeyi döndürelim buna. Aynen, evet. Gövdeyi, kollar sallanırken çok güzel. Gövde de dönsün. Bunu kattık. Bakın bir ritim duygusu kazandırıyoruz çünkü. Ve daha karmaşık bir hareket bu, değil mi? Hem kol hareket ediyor hem gövde hareket ediyor. Daha sonra bunu yaparken şimdi bacağı katacaksınız. Bu biraz yavaşlatabiliriz. Çapraz kol bacağı. Evet.
Çapraz kol bacak, yani marş şeklinde adım almak. Kolları bacakları birlikte çapraz bir şekilde senkronize ederek, gövdeyi de döndürerek çapraz olarak marş adımları çalışıyoruz. Bu da yine bir müzik, bir ritim, bir metronom eşliğinde o ritme uyarak o ritim hızında da yaparsanız çok faydalı olacaktır. Peki, bırakabiliriz. İlk etapta yapabileceğiniz yine en az öz denge egzersizleri bunlar. Tabii ki biz fizik tedavi yöntemlerinde sınırsız sayıda egzersizi çeşitlendirip hastalarımıza bireysel olarak verebiliyoruz. Daha profesyonel destek için muhakkak fizyoterapistinize başvurmanızı tavsiye ediyorum. Ama ilk etapta sağlık kuruluşuna gitmeden evde en temel yapabileceğiniz egzersizler bunlar. Bu egzersiz reçetelerine düzenli olarak uyup muhakkak haftanın 3 ya da 5 gün tekrarlarsak dengemizin daha geliştiğini görebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.